Hocam sıfırım, hiç konuşamıyorum, kelimeler dilime gelmiyor, tekliyorum, tukluyorum, yani bir türlü olmuyor diyorsanız sıfır olmanız daha iyi diyebilirim. Çok iyi grammar bilginiz, teknik altyapınız, daha geçmiş yıllardan bugüne getirdikleriniz varsa bunu kırmak, bunu törpülemek çok daha zor oluyor. Ama sıfırsanız üzerine inşa etmek, üzerine koymak bunu çok daha kolay. Dolayısıyla en kolay bizim için sıfır bize gelenler. Ama en çok zorlandıklarımızsa daha önce teknik altyapısı olanlar, grammar bilgisi çok iyi olanlar oluyor. Sıfırsanız çok daha iyi, çok daha hızlı yol alacaksınız. Çünkü daha önceden getirdiğiniz bir kalıp yok, törpülemeniz gereken yerler yok. Sadece yola çıkmaya ve üzerine inşa etmeye ihtiyacınız var. Konuşma İngilizcesinde yolda en hızlı ilerleyenler sıfır olanlar ama daha yavaş ilerleyenlerse grammar bilgisi çok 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 iyi olanlar. Aslında ilginç bir durum. Ama onlar daha önceki bilgilerini konuşma İngilizcesine çevirirken biraz daha zorlandıkları için, hemen uygulamaya geçilemediği için yolda daha fazla zorlanıyorlar. Ama tabii ki teknik bilgileri var. Tabii ki grammarınızın olması çok iyi olur. Ama sıfırsa da hiç merak etmeyin, yapabilirsiniz. Bununla ilgili sorularınız varsa mutlaka yorumlara yazın. Daha fazlası için bizi takipte kalın.